Türk Haber T V ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir Sorun Çözelim programıyla daha karşınızdayız. Bugünkü konumuz sürücü sahipleriyle alakalı, araç sahipleriyle alakalı değerli bir konu. Özellikle kaskosu olmayan sürücülerle ilgili bir konuyu ele alacağız. Bunun için stüdyomuzda Mobil Asist Genel Müdür Yardımcısı Burak Mert Elma beyefendimiz var. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk Fatih Bey öncelikle.
Nasılsınız, iyisiniz?
Ben teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Biz sizi bir tanımak isteriz. Öncelikle ayağınıza sağlık.
Tabii ki.
Bizi kırmadınız, geldiniz. Bu değerli konuyu beraber masaya yatıracağız.
Teşekkür ederiz.
Çünkü sürücü sahiplerinin e, yolda kaldıkları zaman, işte kazayen ya da arıza durumunda bir stres yaşadığı malum.
Kesinlikle.
Bunun için kurtarıcı diyoruz ama gerçekten kurtarıcı olarak hizmet veriyorsunuz.
Evet, doğru.
Yani siz bir önce tanıyalım, sonra konumuzu yavaş yavaş işleriz.
Ben Burak Mert Elma, Mobil Asistans Genel Müdür Yardımcısıyım. on senedir sigorta sektörünün içindeyim. Son beş senedir de asistan tarafında hizmet vermekteyiz aslında. Bu asistan hizmeti yol arkadaşım olarak adlandırıyoruz aslında.
Yol arkadaşım, çok güzel.
Evet.
Ee, böyle yol arkadaşım derken tabii yolun başından sonuna kadar bir sıkıntı olduğu zaman yanınızdayız, yetişiyoruz anlamında.
Kesinlikle. Doğru.
Peki e, o zaman şöyle söyleyeyim size. Nedir bu e, yol asistans hizmetleri?
Aslında yol asistan hizmetleri yolda kalan araçlara arızada, kazada, lastik patlaması ve yakıt bitmesinde onlara uygun en yakın çekiciyi bulup yönlendirdiğimiz bir sistemdir.
Yani her türlü kişi yolda kaldığı zaman, e, girişte şey dedim, özellikle dedim kaskosu olmayanlar için e, herhalde daha fazla önem arz ediyor.
Kesinlikle. Yani zaten sektörün e, burada başlangıç amacı bu aslında. Kaskosu olmayan araçlara hizmet vereceğiz. E, burada kaskosu olan araçlara da hizmet veriyoruz. Ancak kaskolar e, biliyorsunuz ki e, belirli bir yaşa kadar yapılıyor. Ve bu yaşın üstündeki araçlarda mağduriyetler yaşanıyor aslında. E, yirmi beş yaşındaki bir araca kasko yapamadığımız için yolda kaldığı zaman orada e, sürücü mağdur oluyor.
Doğru, evet. Şimdi çünkü kaskoların içinde olan işte asistans hizmetlerinde dediğiniz gibi zaten otomatikman veriyorlar. Ama çok sayıda aracı da kasko yapamıyoruz.
Kesinlikle.
Yani o kişiler bu hizmetten mahrum kalıyorlar. Tabii o zaman herhalde siz devreye giriyorsunuz sektör olarak.
Evet, eğer ki bir hizmet sözleşmesi varsa biz devreye giriyoruz.
Peki bu yol yardım hizmetlerinde oluşan, yani neden oluştu?
Özellikle doğuş sebebi nedir?
Buradaki doğuş sebebi kaskosu olan araçlarda evet yol yardım hizmeti var. Ancak burada yaş sınırı olmaksızın e, hizmet verilmesi gerekiyordu. Biz burada tüm araç gruplarına yaş sınırı olmadan e, hizmet vermeyi planladık.
Yani kırk yaşındaki bir aracı da e, sorgusuz sualsiz çekebiliyoruz.
Evet, kırk yaşındaki bir aracda sorgusuz sualsiz kesebiliyoruz.
Yani yol arkadaşı olarak kurtarabiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani orada e, kırk dedim. Gerçekten yani antika bir araçtan bahsedelim. Bunun sözleşmesini de yapabiliyorsunuz.
Gerçekten kırk. Evet, evet.
Çok güzel. Peki e, nasıl ulaşabiliyor araç sahipleri? Yani bu hizmete nasıl ulaşabiliyor?
Araç sahip
Kaskoyla, e, pardon lafınızı kestim.
Estağfurullah.
Yani kaskosu olan zaten bunu düşünmüyor. Aslında kaskosu olan e, vatandaşlarımız da e, asistans hizmet dediğimiz zaman ne aldığını da pek bilmiyorlar. Yani yaşıyoruz. Şimdi burada e, size nasıl ulaşıyor?
Sigor- sigorta acenteleri üzerinden ulaşıyorlar.
Kaskosu olmayan arkadaşlar nasıl ulaşıyorlar?
Aslında biz sigorta acenteleriyle çalışıyoruz ve buradaki sigorta acentelerine bir partaj oluşturuyoruz. Bayi kullanıcı adı ve şifresi. Bu kullanıcı adı ve şifreyle sisteme giriyorlar ve kendi müşterilerine en uygun paket ve içeriği e, satabiliyorlar.
Yani aracın e, durumu herhalde alacakları pakete göre değişiyor.
Evet, değişiyor.
Yani kişi de aslında ben sadece e, işte paketleri tam bilmediğim için söylüyorum. Sadece ben yolda kaldım. Arabam arıza yaptı. Çünkü her şeyle karşılaşabiliyoruz.
Tabii.
Arabam varsa bir taraftan da hani derdim var derler ya e, masraflar haricinde.
Kesinlikle.
Çünkü son model araç bile olsa yolda kalma ihtimali var.
Yolda kalabiliyor. Ya bizler de yolda kalabiliyoruz. Özellikle böyle şehirler arası yollarda kaldığımız zaman bir yol arkadaşımız ve kaskomuz yoksa burada en yakın kurtarıcıyı bulma süremiz güvenilir mi, ne zaman gelecek, bunların hiçbirinde bilgimiz yok aslında. Burada o yüzden yol arkadaşımız varsa yolda kaldığımız zaman gönül rahatlığıyla.
Bu yol arkadaşımı kim buldu? <laughs> Yani yol arkadaşım gerçekten. Çünkü Burak Bey e, yolda kaldık. Ben de kaldım. E, çoğu araç sahibi yolda işte Allah korusun kaza olmasın da temennimiz. E, arıza nedeniyle yolda kaldığın zaman o anki stres değil mi?
Kesinlikle.
Yani insanı farklı bir e, insan yapıyor. Çünkü bir taraftan araçların geçmesi, bir de yol, çok e, işlek bir yolda kaldıysan insan ne yapacağını şaşırıyor.
Doğru.
Burada aslında sizin e, işte devreye girmeniz, o anda o kişiye herhalde psikolojik olarak da e, destek vermeniz.
Ve oradaki yolda kaldığımız süreçte bizler de yolda kaldığımızda e, geçen yirmi dakika böyle bir buçuk saat gibi geliyor zaten yolda.
Evet, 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 evet.
Nerede kaldığınızı konuşmaya başlıyor e, sürücüler. O yüzden orası farklı bir psikoloji. E, O farklı psikolojide e, yanlarında olduğumuz için aslında bir yandan da seviniyoruz yani.
Peki e, bu hizmeti Türkiye'nin her yerinde, her noktasında e, sorunsuz verebiliyor muyuz?
Bu hizmeti Türkiye'nin seksen bir ilinde, e, tüm ilçelerinde sorunsuz şekilde verebiliyoruz. Ve burada bununla alakalı dört bini aşkın tedarikçi ağımız var. Bu tedarikçi ağını oluştururken aslında e, bütün illeri, ilçeleri gezerek bütün e, tedarikçi ağımızı, çekicilerimizi, kurtarıcılarımızı diye adlandırıyorum burada. E, bunları yüz yüze tanımayı prensip edindik. E, ikili ilişkiler kurduk e, ve bu yüzden de daha kısa sürelerde ve müşteriye nasıl davranması gerektiğini bilerek gidiyor aslında kurtarıcılar.
Orada çok önemli.
Evet.
Çünkü kimle karşılaşacağını, neyle karşılaşacağını bilmiyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, yani kurtarıcı aracı kullanan şoför arkadaşlarımız için de önemli. Ee, çünkü farklı karakterde insanlar var. Az önce dedik, bununla karşılaş, bu sıkıntıyla karşılaştığın zaman da insan e, söylemeyeceği şeyler de söyleyebiliyorlar.
Tabii.
Yani aslında işiniz kolay da değil, doğru mu?
Değil. Doğru.
Burada e, bir sorumuz var. Yani her araç tipi, mesela çünkü otomobilimiz var, kamyonetimiz var, büyük tırlar var, ee, ne bileyim aklıma da yani büyük ölçekli araçlarımız var, otobüs var. Yani her türlü araç tipine hizmet,
Her türlü araç tipine hizmet sağlıyoruz. Burada otomobiller, kamyonetler, ticari araçlar, e, taksi, hatlı minibüs, dolmuş diye adlandırdığımız ve bunların yanı sıra ağır ticari diye adlandırdığımız, adlandırdığımız gruba da hizmet veriyoruz.
bu ağır ticari dediğimiz şey mi? Mesela çekici tır, kamyon, otobüs.
Kamyon, otobüs, evet, bu şekildeki araçlara da hizmet verebiliyoruz.
O zaman şu soru çıkar. Ee, kişi eğer büyük çaplı bir araç sahibi ise normal standart bir paket herhalde bir otomobilin aldığı paketi e, vermemesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Buradan da dikkat etmek lazım herhalde.
Evet. Çünkü ağır ticari diye adlandırdığımız sınıfta e, yüksek maliyetler söz konusu yani.
Evet.
Kendileri çektirdiğinde, biz çektirdiğimizde de çok yüksek maliyetler söz konusu.
Yani burada e, farz et ki yani çekilecek aracın e, yapılacak sözleşmeyle uyuşmuyor. Oradaki süreç nasıl oluyor? Yani yanlış kesilen bir sözleşme olabilir mi? Olabilir.
Olabilir.
Burada e, neler yapıyorsunuz? Yani sizin biz bunu çekmiyoruz çünkü farklı bir paket mi diyorsunuz, yoksa hani orada kişinin işi görülsün diye bir dokunuş oluyor mu?
Ya burada bir dokunuş oluyor. Aslında bunu iki sene, üç sene öncesinde çok fazla yaşıyorduk. E, Çünkü şu an yazılımımız aslında araç tipini tamamen çektiği için sadece ona uygun paketleri e, çıkartıyor. Ve aslında buranın önünü kesmiş bulunmaktayız yani yanlış kesme işini.
Burada en başta o zaman hata yapmamak gerekiyor.
Evet.
Yani en başta hata yaparsan e, zor durumda kaldığı zaman ama e, eminim sonuçta orada biz sizi bekliyor dedik yani yol arkadaşı.
Yine de yardımcı oluyoruz.
Arkadaş e, yani yardımcı olması gerekiyor. Büyük bir aracın çekilmesiyle alakalı ya da kurtarılması, herhalde çekmeyle kurtarma da Burak Bey biraz farklı.
Evet.
Ona da birazcık değinebilir misiniz?
Tabii yani burada aslında paketlerimizde iki arıza, iki kaza gibi e, limitler var. Limitler doğrultusunda çekiyoruz ve kurtarma limitleri de var. E, kaza durumunda insanlar e, yani araçlar şarambole uçabiliyor, ters dönebiliyor. Burada kurtarma hizmeti dediğimiz hizmetler de mevcut. E, diğer tarafta da paket yanlış kesildiğinde de otomobil diye kesilip karşımıza gittiğimizde ağır ticari çıkmıyorsa burada yine iyi niyet gösterip e, hizmet veriyoruz aslında aynen.
Kişiyi o anda kurtarıyorsunuz. En çok zorlandığınız e, durumlar ne oluyor? Yani burada sonuçta yıllardır bu işin içindesiniz.
En çok zorlandığımız durumlar aslında müşterinin ya da sürücülerin psikolojisini yönetmek oluyor yani burada. Evet, yani bu sistemin, <laughs> evet evet, buradaki sistemin en zor tarafı çağrı merkezi.
Harika. Araçtan çok insanla uğraşıyorsunuz. Evet.
Ee, burada müşteri yolda kalıyor, arıza yapıyor, kaza yapıyor ve burada oranın psikolojisi çok farklı olduğu için orayı yönetmek çağrı merkezi için çok zor oluyor yani.
Burak Bey, çünkü e, vatandaş hemen gel- gelmesini istiyor. Yani aradığı zaman sanki orada hazırda bekleyen bir kurtarıcı ya da çekici var.
Kesinlikle.
Hemen e, aradı, on dakika sonra aracın alınıp sanayiye e, götürmek. Yani amaç böyle bir psikoloji var ama tabii onu yönetmek de sizin işiniz.
Evet. Çok zor. E, ama burada küçük şehirlerde e, bu dakikalar birazcık daha azalıyor. Ama büyük şehirlerde e, sabah ve akşam saatlerinde, trafik saatlerinde özellikle yani müşteri ne isterse o kurtarıcı oraya gidemiyor.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Yani kendileri, kendimiz iki saat eve gidemiyoruz ki kurtarıcı nasıl gitsin oraya?
Doğru. Ya işte vatandaş bir anda, çünkü e, kaldığı yer de önemli oluyor. Vızır vızır yani a, araçlar geçiyor.
Tabii.
Kaza riski var. E, polis bazen mesela şunlarla da karşılaştığımız oluyor. Bilmiyorum başınıza geldi mi? E, polis geliyor. Çekici hizmetini bekliyoruz. İşte yarım saat oldu, bir saat oldu. E, gelmeyecek herhalde deyip ekstra bir çekici çağırıyor.
Kendisi çekiyor.
Sizin çekici daha önce geliyor, öbür çekici de geliyor. Bunlarla karşılaştığınız oldu mu?
Bunlarla karşılaştığımız oldu. Burada da e, polisin gönderdiği kurtarıcının ödemesini yapıyoruz artık. Yani çünkü evet evet.
Aa, gerçekten yani bu, peki burada bir inisiyatif kullanmıyor mu?
İnisiyatif kullandığımız için bunu yapıyoruz. Yani orada polis bunu uygun gördüyse e, kesinlikle bir kaza riski vardır. Ve bu kaza riskini de önlemek için bu şekilde e, bir çözüm bulmuştur. Bu çözümü de iyi niyet göstererek aslında.
Tabii burada önemli olan orada ikinci bir kazaya neden vermemek.
Evet, kesinlikle.
Ee, bunu da hani bana ne kardeşim geldiyse geldi falan diyemiyorsunuz. Çok güzel. Yani bu da burada da bir ince e, durum var. Peki e, konu hep oraya geliyor. Bu süreler, yani arandı, e, vatandaş sizi aradı. E, ortalama bir süremiz var mı burada?
Ortalama bir süremiz de
En azından vatandaşımıza da hani e, çünkü burada şimdi seyredecekler vatandaş. E, arandıktan sonraki ortalama bir gelme süresi istatistiklerinizde neler çıkıyor yaklaşık?
burada sabah ve akşam trafiklerini baz almazsak e, maksimum otuz dakika içinde e, kurtarıcı olay yerine ulaşmış oluyor.
Tabii bunun ekstra e, şimdi tablomuzda da var. otuz dakika aslında çok iyi bir süre.
Evet.
Ama e, genelde herhalde e, bir de kişiyi rahatlatmak babında otuz dakika ben şahsen pek demiyorum mesela. Hani çünkü e, otuz dakika çok ciddi uygun bir süre ama geliniyor, istatistikler onu gösteriyor baktığınız zaman.
Bizler de öyle. Burada küçük illerde dediğim gibi işte sıfır on dakika, sıfır yirmi dakika arasında gidebiliyor.
Evet.
Çünkü il küçük olduğu için kurtarıcı bir trafiğe takılmadan e, ilerleyebiliyor aslında. Ama büyük şehirlerde otuz dakika, kırk dakikayı da e, bulabiliyor. Burada birazcık da kaza durumunda e, hassasiyet gösteriyoruz işin açıkçası. Çünkü kaza bizim için hassas bir nokta. E, arızada evet e, sürücü orada bekleyebiliyor ama kaza durumunda başına ne geldiğini bilmiyoruz, çağrı merkezi bilmiyor. Hiçbirimiz onun psikolojisinde değiliz yani.
Evet. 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 Evet.
Kaza durumunda seferber olup, seferber olup aslında e, orada olay yerine hemen gitmeye hedefliyoruz.
Peki yolda giderken e, kurtarıcının da başına bir durum gelebilir. Buradaki süreçte e, hemen yeni kurtarıcı e, organizasyonunu herhalde siz yapıyorsunuz.
Tabii. Ya zaten e, sistemin tamamen özeti bu. E, burada kasko şirketlerine de değinmek gerekirse, kasko şirketlerinde bir kurtarıcı çıktığı zaman, kaskosu olsa bile, e, o kurtarıcı olay yerine gitmiş gitmemiş çok fazla e, burayı takip edemiyorlar. Ama biz burada kurtarıcıyla sürekli kontak halinde olduğumuz için e, yolda kaldığı zaman ikinci bir kurtarıcı en fazla beş dakika içinde olay yerine e, çıkmak için hazırlanıyor yani.
Buradaki e, organizasyonun e, profesyonel bir şekilde işlemesi. Tabii burada o an kaza başında olan vatandaşın e, yani farkında değil.
Kesinlikle. Evet.
Arka tarafta neler işliyor, sürecin nasıl geçtiğini e, hiç yani bilmiyor, görmüyor. Onun için önemli olan bir an önce kurtarıcının yanına gelmesi.
Olay yerine gelmesi.
Peki, e, şimdi kurtarmakla sınırlı. Yani sadece siz aracı aldınız, götürdünüz. Bunda, bundan sonra işiniz bitiyor mu? Yani aracı siz e, olay yerine geldiniz, e, aracı kurtardınız. E, ondan sonra işiniz bitiyor mu orada?
Evet, olay yerine gidip aracı kurtardıktan sonra müşterinin de istediği yere çektikten sonra aslında bir nebze işimiz bitmiş oluyor.
Yani iş orayla sınırlı değil diye düşünüyorum ben. Hani şu, niye değil? Şimdi siz aracı aldınız, kişi araç, araçsız kaldı o anda. Şöyle bir düşün, çünkü bu tarz e, vatandaşın istediği durumlar var. Ailesiyle yolda kaldığı zaman. Bazı çekicilerde hani yanında herhalde bir iki koltuk daha var.
Evet. <laughs>
Burada bir destek yapabiliyor musunuz Burak Bey?
Ya burada evet destek yapabiliyoruz. Sorduğunuz soruyu şimdi anlayabildim, kusura bakmayın. Ee, burada normalde e, müşterinin orada sürücülerin ve yolcuların e, kurtarıcının yanında gitmesi e, yasak aslında yani. Çünkü olası bir kaza durumunda e, evet burada yasak aslında e, ama çekicilerimiz burada inisiyatif alabiliyor kendilerince.
Çünkü her şey...
Buna da bir şey diyemiyoruz. Çünkü orada e, yolcuları otobanda kalmışsınız ve orada bırakmak vicdan birazcık orada, evet.
Tabii, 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 tabii. Ya inisiyatif kullanmak yeri geldiği zaman önemli. Hava şartları, doğru mu?
Kesinlikle.
Ee, dediğiniz gibi her şey olabilir. Ee, yani yapmakta da sakınca yok. Burak Bey, şimdi bu araçlar, kurtarıcı araçların da bir denetime ihtiyacı var. Sonuçta bir hizmet sağlıyorsunuz. Ee, şoförler, araçlar. Bunların denetimini, kontrolünü e, nasıl yapıyorsunuz?
Bununla alakalı aslında e, araç kurtarıldıktan bir hafta sonra ya da üç gün sonra anket yapıyoruz. Ve müşteriyi aradığımızda çağrı merkezimiz e, güler yüzlülüğünden kaç dakikaya geldiğine kadar veya bir olumsuzluk var mı bununla alakalı bir anket düzenliyoruz. E, bu ankette bizim için e, kurtarıcıya aslında bir puanlandırma yapmamızı sağlıyor. E, burada bunun yanı, yanı sıra e, hitap şekillerine çok önem veriyoruz. Kaza durumunda gittiğinde e, su ikram etmişler mi mesela? Bu bizim için e, önemli bir detay yani.
Evet, evet, evet.
Hani K belgesi, evet, K belgesi şartımız var e, kurtarıcılarda.
O andaki yani psikoloji.
Taşıt, aynı zamanda taşı e, üçüncü şahıs mali mesuliyet dediğimiz e, poliçeleri istiyoruz. E, bunların yanı sıra e, biz kendimiz de mobil asistans olarak e, asist taşıyıcı sorumluluk poliçelerimiz mevcut. Bununla da müşterilerin tüm araçlarını, kurtardığımız araçlar teminat altında tutuyoruz aslında.
Ya burada e, yani dışarıdan bakıldığı zaman oto kurtarma hizmetleri basit bir şey değil.
Değil.
Yani e, aradım geldi beni aldı götürdü. Ya buranın arka tarafı, arka planı, işleyişi e, bir sonuçta şoförlerin e, olay yerine geldiklerinde neyle karşılaşacaklarını bilmedikleri için e, yani yaklaşımları çok önemli.
Tabii.
Yani kavga e, hiç istemediğimiz bir olay ama o anda kaza yaşamış ya da arabasında sorun yaşamış bir vatandaşın tepkisini e, ölçerek, onu sindirerek karşı tarafa yanıt vermek çok kıymetli bir durum. İşte burada e, sizin bunları kontrol etmeniz burada çok önemli. Yani basit dediğiniz su bile yani e, o anda olayı yumuşatacak bir hale sokar.
Tabii ki. Sonuçta iki tane kendini, yani birbirini tanımayan insanlar orada. Yani kurtarıcı olay yerine gittiğinde neyle karşılaşacağını bilmiyor.
Evet, evet, tabii. Tabii.
Ee, orada yolda kalan sürücü de kimin geldiğini bilmiyor aslında.
Aynen öyle.
Yani burada güzel dostluklar da ediniliyor ama. Ee, yani kurtarıcı ve sürücü arasında daha sonrasında dostlukların edildiğini de görüldü, gördük yani.
Ya sizin en e, sıkıntılı anınızda yanınıza gelmiş tanımadığınız bir e, arkadaş, işte yol arkadaşınız. Aracı alacak güzel bir şekilde. Tabii e, şu da var. Siz mesela e, kişi aradığı zaman size doğru bilgi vermesi gerekiyor değil mi?
Evet.
Mesela şu sorular e, hiç unutmuyorum. Hani araç e, vites bo- boşa geçer mi?
Boşa geçer mi?
Ya ne alaka diyorlar ama önemli.
Lastik döner vaziyette mi? Tabii.
Çünkü orada benim başıma şöyle bir durum geldi Burak Bey. Kendi aracımla alakalı bir görüşmeye gidiyorum. E, aracı park ettim bir üniversite e, parkına. Ön tarafta bir mantarlar olur ya. Ben onu park ederken görmemişim.
Evet.
E, arabayı oraya park ettim. İki saat görüşmeden sonra önümdeki, o zaman önümde araç vardı. İki saat sonra önümdeki araç gitmiş. Tabii ben mantarı da görmediğim için iki saat sonra direkt bire aldım, mantarın üstüne çıktım. Şunu söyleyeceğim. E, çekici çağırdım ama çekiciye tabii ben mantarın üstüne çıktığımı o anda söylemedim. Gelen çekici de, e, bu önemli konu bence, e, beni orada çekerek kurtarıcıya koyamaz.
Evet.
Doğru mu? Yani burada e, gelecek arkadaşlara e, doğru bilgi verirsek e, ona göre herhalde önemli olan aracı gönderecek.
Doğru. Az önce sorduğunuz aslında zorlandığınız kısım dediğiniz tam olarak da bu. Yani burada kurtarıcıya doğru bilgiyi veremediğimiz için ona göre bir kurtarıcı gidiyor. Müşteri eğer ki yanlış bilgi verirse mağduriyet var yani burada.
Şunu hatırlıyorum orada. Tabii gelen çekici benim işimi görmedi. Ama bana orada e, tabii bahsettiğim kaç yıl önceki olay. E, ya burayı da ben çekemem, kurtarıcı lazım. Çünkü orada kurtarıcı aracı ahtapot, evet ahtapot alıyor.
Ahtapot dediğimiz, evet.
E, kendi ya da işte yandaki diğer çekicinin üstüne koyup o şekilde götürecek. Burada yanlış bilgi ya da eksik bilgi hem zamanı e, zorlaştırıyor, uz- uzatıyor.
Evet.
Hem de biz, bizim işimizi de görmüyor. Yani doğru bilgi orada herhalde call center'a verilen bilginin önemi çok önemli.
Kesinlikle. Yani burada vites boşa geçer mi ve e, tekerler döner vaziyette mi sorusu bizim için çok önemli bir soru.
Çok kıymetli yani.
Çünkü burada işte sabit, kayar kasa ve ahtapot dediğimiz kurtarıcıları ona göre olay yerine yönlendiriyoruz yani. E burada müşteri yanlış bilgi verdiği zaman e bu sefer aracına zarar verme pahasına çekmeye çalışamayacak yani. Hani tabii.
Olmayacak şey sündüreceksiniz <laughs> yani orada, sonra e, araca zarar verecek.
Tabii, aynen.
Peki o araca zarar verildiği zaman ki süreç kim sorumluluğunda?
Buradaki süreçte zaten e, çalıştığımız tedarikçi kurtarıcılarımızın e, bununla alakalı poliçeleri, bizim de bununla alakalı poliçelerimiz var zaten.
Ha, poliçelerimiz var, evet. Burak Bey, e, bir de arazi şartlarıyla alakalı bir durum var. Mesela bu da yaşanılmış bir örnekle alakalı. E, arazide araç kullanan işte bu dört çarpı dört araçların batmasıyla alakalı bir durum. Oraya gidiyor musunuz?
Ya burada aslında karayollarına bağlı olmayan hiçbir alanda hizmet veremiyoruz. Çünkü müşteri dağın başında arıyor yani bizi gerçekten. Kendisi offroad diye adlandırdığımız aracıyla zor çıkmış oraya. <laughs> Hani kurtar ya bir helikopter gerekiyor yani aslında orada.
Helikopter hizmetimiz yok mu?
Yok maalesef.
<laughs> İleride belki o da olur.
<laughs> İnşallah.
Yani şunu söylüyoruz. Bu aslında kasko olan e, kaskolar için de geçerli. Kaskonun hizmetleri için geçerli. Mobil asistans hizmetleri için de geçerli. E, araziye gidecek araçların önceden aslında hazırlıklı olması lazım. Bir müşterim bana şunu demişti artık e, Burak Bey. Ben öyle bir araziye gidiyorsam o çevredeki muhtarları buluyorum.
Muhtar.
Çünkü oraya kurtarıcı, çekici gelmeyecek.
Traktör ya da kepçe yardımıyla <laughs> çektirebilecek yani.
Traktör e, ya da çek, kepçe yardımıyla kendisini e, hazırlaması gerekiyor. Şimdi kaskosu olan bir aracın yol yardım hizmetleri eksiksiz olarak var mı?
Bu göreceli bir soru aslında. Yani burada
Çünkü kaskosu olan araçlar var, olmayan araçlar var. Çünkü hani vatandaşımız diyecek ki ya benim kaskom var. Yani burada dikkat etmesi gereken nedir? Mesela kaskosu olan bir vatandaşımızın ekstra bir e, hizmete ihtiyacı olur mu?
olduğu durumlar olabilir. Yani burada bu göreceli bir soru. E, sigorta acenteleri müşterilerine bu poliçeyi nasıl sattığına, hangi limitlerle e, çalıştığına bağlı aslında. Yani bazı sigorta şirketlerinde limit seçme seçeneğimiz mevcut ancak e, bazılarında mevcut değil. Burada mevcut olmayan e, sigorta şirketlerinde e, sorunlar yaşayabiliyoruz. Yani uzak ilçelerde kaldığı zaman kaskolarındaki yol yardım yetersiz kalabiliyor aslında.
Yani kaskoyu aldıktan sonra aslında ne aldığını bilmen önemli.
Evet.
Bunun içeriğini bilirsen, e, yoksa ekstra takviye ile, e, çünkü yolda kaldığımız zaman gerçekten çok stresli, sıkıntılı süreç oluyor.
Kesinlikle.
Yani aracımızın il e, olayları da var. Mesela Ankara'da ikamet eden bir vatandaşımızın e, mesela Antalya'ya gidiyor, iş seyahati ya da tatile gidiyor. Burdur'da kaldı aracı. Şimdi kaskosundaki bu çekici hizmetleri ya da kaza yaptı, kaldı demeyelim, Allah korusun.
Evet.
Ee, Ankara'ya ikamet adresine geliyor mu?
Yani bununla alakalı yüzde doksan dokuzu hizmet vermiyor kasko şirketlerine, evet.
Vermiyor. Yani burada
E, ama bizim burada e, böyle bir paketimiz de mevcut. E, kaza durumunda ikametgah iline e, çekim diye adlandırdığımız bir paketimiz mevcut.
bu çok önemli Burak Bey.
Evet.
Yani çünkü ne diyoruz çekici olayında? Bulunduğun il sınırı içindeki sanayiye ya da servise götürürüm, bitir.
Yetkili servis, evet.
Ama kişi Ankara'da ikamet ediyor.
Ya burada arızayı aslında e, uzun yolda aracımız arıza yaptığı zaman burayı çözebiliyoruz. Orada bir sanayi bulup, usta bulup bunu halledebiliyoruz.
Evet.
Ama Allah korusun bir kaza durumunda yani evinizden beş yüz kilometre ötedesiniz. Orada bir e, aslında mağduriyet başlıyor.
Ama bunu e, ortadan kaldıracak e, sözleşmeler mevcut.
Evet. Mevcut.
Şunu diyoruz o zaman, kaskomuz e, içinde bu yoksa bakın, hani poliçeyi her zaman ne deriz? Aldığınız ürünü bilin.
Evet.
Yoksa bunu telafi edecek e, paketler var.
Paketlerimiz de mevcut.
Kaskosu olmayanlar için de zaten vardır. Yani kişinin kaskosu yok ama kişi işte e, Konya'da kaldı, aracını e, hep kaldı diyoruz ama işte kaza e, neticesinde kaldı.
Kesinlikle. Kaza yaptı, evet.
Ankara'ya getirecek. O sözleşmemizde var.
Evet ve burada yaş sınırı olmaksızın var. Az önce dediğiniz gibi evet.
Yaş sınırı da yok.
Yani kırk yaşındaki bir araca da bunu yapabiliriz yani.
Yani yirmi, otuz, kırk çok iyi. Çok iyi. Yani burada Türkiye'de bu hizmeti veren bir sistemimiz var.
Kesinlikle var.
Ee, çok önemli. Çünkü yolda kaldığımız zaman ne diyoruz? Yani bu stresi, bu sıkıntıyı e, yol arkadaşımızla çözmenin bir yolu var.
Çözmüyor, evet. Doğru.
Ayağınıza sağlık. Bu önemli konuyu e, ele aldık, detaylarını ele aldık. Çünkü araç sahiplerini ilgilendiren bir konu. E, Daha sonraki haftalarda sizi konuk ettiğimiz zaman farklı bir konuyla alakalı tekrar bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, e, araç sahiplerini yakından ilgilendiren bir konuyu, yol yardım konusunu ele aldık. E, Umarım faydalı bir e, konu işledik. Size dokunuşumuz oldu. Bundan sonraki haftada tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler. Hoşça kalın.